Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese mutlu hafta sonları. Biz hafta sonu evdeydik. Aşkım da yanımda şu an. Böyle hava çok bulutluydu. Uyuyakalmışız. Bir uyandık, saat bayağı bir geç. Ne yapalım dedik, beraber dedik markete gidelim. Evimizde birçok erzağımız kalmamıştı. Erzak alalım dedik. Bayağı abartmışız. Arabayla gidelim dedik önce. Dedik ceza falan yeriz belki, ne olur ne olmaz. Ondan sonra dedik yürüyerek gidelim. Gittik. Taşırken çok zorlandık aldıklarımızı. Biraz abartmışız. Gelin şimdi size onları gösterelim. Bu arada iki markete gittik. Bir Migros'a gittik. Bir Şok'a gittik. Migros'tan aldıklarımızı göstereyim önce. Şöyle mısır aldık. Üçlü. 10 liraydı bu. Çok indirime girmişti. Biz de 2 paket aldık. Hatta ben 3 paket aldım. Şey sandım bir an. Üstüne 3 al 2 öde yazıyor ya. 3 paket alıp 2 paket ödeyeceğiz gibi düşündüm. Meğersem üçlü olup ikisinin parası 10 lira oluyormuş. Şöyle büyük boy yumurta aldık. Aşkım büyük boy yumurta seviyor. İçinin daha besleyici olduğunu söylüyor. Daha çok tok tuttuğunu söylüyor. Böyle 20'li büyük yumurta aldık. Bunları Migros'ta 60 lira üstüne mi 70 lira üstüne mi neydi? 2 tane aldık, 12 liraydı. Bir de şu havlu kağıt 12 liraydı aynı şekilde. Havlu kağıdımız vardı ama çok kullanılıyor mutfakta, işte otururken her yerde. O yüzden dedik çok alalım. Şöyle dörtlü ice aldık Migros'tan yine. Bu da 15 liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Değil mi aşkım?
Doğru doğru. Hatta demiştik o 1,5'luk alacağımıza bu da dörtlü almak daha mantıklı demiştik yani.
Evet. Aynen. Ya bir tane mesela 1,5 litrelik 7 lira mı neydi? 6,95 falandı. Dedik öyle alacağımıza böyle alalım 4 tane. Hem daha iyi olur.
Tabii. Daha karlı oldu böyle.
Evet. Şöyle tavuk göğsü aldık. Diyetteyiz ya sözde. <laughs> Tavuk yaparız diye düşündük. Bir de böyle ızgaralık tavuk aldık. Bu da kemiksiz aynı şekilde. Mesela biz bunu 2 defada falan tüketiyoruz. Bu da 2-3 defada yeriz. Sonra makarna aldık. Aşkım böyle makarna sevmiyor ama ben kremalı falan makarna çok sevdiğimden dedim böyle makarna alayım. Nohut aldım. Nohut yemeği yaparım dedim. Kuru fasulye aldım. Kuru fasulye yemeği yaparız dedik. Bu arada bunlar falan artık kuru fasulye miydi aşkım, nohut muydu? Kuru fasulyeydi değil mi? 15 lira falandı neredeyse. İnanılmaz böyle baklagillere, kuru şeylere.
Valla kuru fasulyeydi galiba, değil mi?
Evet, çok zam gelmiş. Hani şunlar mesela 10 liradan aşağıya ne bir mercimek ne başka bir şey, hiçbir şey bulamıyorsunuz. Aşırı zam gelmiş her şeye.
Her şey iki haneli olmuş yani.
Evet, aynen.
Hep yani bütün rakamlar hep onlu rakamlar yani.
Tek haneli yok.
Öyle 3-5 lira artık hayal olmuş. Hatta arkadaşlar şeyi gördüm. 1 liraya hani böyle 1,5 liraya aldığımız o Snickers arkadaşlar 3 lira 25 kuruş olmuş dedim. Tamam bu dedim ülke dedim batmış artık.
Şöyle kıyma aldık. Migros'a gitmemizin en büyük sebebi buydu. Taze çekilmiş kıyma Önemli. Köfte falan yaparız.
Kıyma değişmiyor bunun fiyatı değil mi ama hep böyle 40'larla yani böyle.
Evet. Aynen öyle. Hatta bu tam bir kilo olmamıştı.
40-45 lira.
Biz de dedik tam bir kilo olmasına gerek yok zaten.
Şöyle çekeyim.
Sonra böyle aşkım bunu yeni keşfetmiş. Fındık ezmeli
Arkadaşlar bu harika bir ürün. Bakın gerçekten yani bu hani Eti'nin çıkarmış olduğu belki de hemen hemen benim en çok sevdiğim, en beğendiğim hani nasıl diyeyim artık bunu, gofret desen değil, çikolata desen değil, böyle kurabiye desen değil.
bisküvi ama içi böyle dolgulu, çok güzel.
Böyle içi böyle hani kremalı şeyli bisküvi ama çok güzel yani, çok lezzetli. Doyuruyor bir de 3 tane falan 2 tane yiyorsun doyuyorsun yani.
Evet. Aynen.
Öğün gibi kullanıyorum ben bunu.
Sonra pul biberim bitmişti. Birazcık pul biber aldım. Zaten bu benim kavanozuma çok bile gelecek eminim ki. Ondan sonra cips aldık. Vazgeçilmezimiz.
O zaten fix.
Hafta sonları evdeyiz. Kendimizi ödüllendiriyoruz. Şöyle 3 paket aldık. Sonra aşkım birazcık enerji olsun diye kendine aldı.
Yani böyle bir ya enerji eksikliğimden değil arkadaşlar da bunun tadını seviyorum bu Powerade'in. Ben bunu lisede çok içiyordum. O gün <clears throat> hani gençliğimden kaldı bu bana bu şey alışkanlık. Bunu seviyorum yani. Yoksa şey değil öyle.
Şöyle 2 tane gofret aldım.
Keyfi.
Şeyin yanında yeriz, kahvenin yanında falan yeriz diye düşündük. Ondan sonra çöp poşeti aldım. Bunların hepsi bu arada Migros'un ürünlerini gösteriyorum önce. Sonra şoka geçeceğim. Şöyle küçük boy aldık bir tane. Banyo tuvaletine falan da kullanmak için bu.
Arkadaşlar bu arada herhangi bir komisyon bir şey almıyoruz Migros'tan.
Evet.
<laughs> Yani bunu söyleyeyim, hani reklamını falan da yapmıyoruz.
<laughs> Bu da büyük boy aldım bir tane de. Yanlış olmasın 3 ile 5 lira arasında değişiyor bunlar. Boyuna göre fiyat artıyor. Sonra şöyle jelibon aldık. Bu benim, bu aşkımın. Görünce canımız çekti.
Ben böğürtlenli gibi olan böyle şeyi seviyorum, böyle o ahududu gibi olan.
O bunu seviyormuş. Ben bunu seviyorum. Ama tabii ortak yeriz hepsini. <laughs>
E tabi.
Sonra bana vişneli meyve suyu. Aşkım da şöyle karışık, neydi bu?
Ya böyle nar, ananas böyle değişik bir şey var bir Dimes'in.
Deneyelim dedi.
Ya Dimes çok tüketmiyoruz ama genelde hani kapıya daha çok alışkın böyle yaptığı ürünlere.
Bunu aldık.
Ama bu Dimes'in bu ürününü seviyorum yani.
Aynen.
Narlı ananaslı güzel oluyor.
Sodamız bitmişti. Ben çok sevdim. Adım da Damla olduğu için. Damla soda tercih ettik yine. 2 kola aldık bundan da.
Aynen öyle. Sevdiceğimin sodası. O çok seviyor.
Şöyle üst üste koyayım.
Ben çok değil de o daha çok içiyor bunu.
Ben her akşam bir tane içiyorum genelde.
12 tane işte her akşamdan 12 akşam.
Sonra şoka gittik. <laughs> Şöyle, evet kesmedi.
Kesmedi, kesmedi.
Şoka gittik. Şöyle 2 tane kola aldık. Birer litrelik. Da gittik.
Saat 5'e kadar alışveriş yapabiliyoruz ya arkadaşlar. O yüzden hani tam o saat 2.30-3 gibi gittik. Ve hani arabayla mı gitsek acaba ceza yer miyiz falan derken yürüyerek gittik bu arada arkadaşlar.
Hepsini aşkım taşıdı.
Bütün şu gördüğünüz <laughs> ürünleri Artık şey yaptık yani. Tamamen fiziksel güçle <laughs> taşıdık.
Aynen öyle. Sonra ben krema almayı unutmuşum. Daha doğrusu almayı unutmuşum değil. Migros'ta bulamadım nedense. Büyük ihtimal öyle araya falan kaynamıştı ama bulamadık. Birazcık da kalabalıktı. Çok dedik kalabalıkta kalmayalım. Bir tane çoktan krema aldım. Şöyle birer tane puding aldım. Bunları da aşkım yeni görüyor bu arada. O girmedi benimle beraber. Ona bal aldım. Şöyle petekli bal çok seviyor.
Ya bu benim favorim ya. Kahvaltılarda favorim ya.
Her gittiğimizde birer lira artıyor. Yine 1 lira artmıştı.
Yine mi 17, 18 mi olmuş sabah o?
<laughs> 18 olmuş aşkım.
18 oldum. Ben bunu arkadaşlar ilk keşfettiğimde bu balı, bu şoktaki bu bal bu arada çok yani tavsiye ederim. Gerçekten harika bir şey. Yani benim bayılarak, çok severek yediğim bir ürün.
Evet, petekli çok hoşuna gidiyor aşkımın.
İlk aldığımızda 12 liraydı. Her böyle gittiğimizde 12,5, 13, 14, 15, 16, 17.
Evet.
Hani
Her pakette birer lira zamla gidiyoruz.
aynen talep arttıkça herhalde ne bileyim normalde fiyat düşer ama bundan talep tuhaf yani.
Talep arttıkça fiyat artıyor. Şöyle ekmek aldım şoktan.
En sevdiğimiz.
Bayatlamıyor bu ekmek. Gerçekten bayatlamıyor. Paketine koyup ağzına sıktığımızda hiçbir şey olmuyor. Ne bir küflenme ne bir şey. Çok memnunuz. Zaten haftada 2-3 gün yiyoruz ekmek. O günlerde de bize iyi oluyor. Kıyma almıştık. Haftaya akşama dedim, haftaya diyorum ya. Akşama dedim köfte patates yaparız. O yüzden köfte harcı aldım. Köftenin içine koyalım diye. Şu da 25 lira üzeri alışverişlerde 10 liraydı. O yüzden ben de 3 tane aldım böyle.
Şu dedin ne aşkım ya?
Islak mendil aşkım. 3 paket ıslak mendil var bunun içinde. Bebek ıslak mendili ama olsun.
Ne markası ne onun?
Uni Baby.
Ha, Uni Baby çok şey çıkıyor değil mi?
Aha.
Reklamlara falan.
Evet evet.
Uni Baby diyor böyle.
Evet. Bunu da 10 liraya aldım.
<laughs> Evet.
Yani 30 lira mı?
Bedava.
25 lira mı neydi? 10 liraya aldım 3 paketini.
Ya biz aşkım bunu çok hani kullanıyoruz.
Kullanıyoruz ıslak mendil.
Yani kahvaltıdan sonra bir şey işte bir şey dökülüyor, bir şey siliyoruz, işte elimizi siliyoruz. Sürekli bir dezenfektan, sürekli bir temizlik.
Aynen öyle. Hani yere küçücük bir şey döküldüğünde hemen siliyoruz mesela.
Bence 10 lira, 20 lira olsa yine yani alınabilir olan bir ürün yani.
Bu gördüklerinizin hepsini yaklaşık 350 lira gibi bir meblağa aldık. Bayağı iyi değil mi yani?
Ya tabii yani
İçinde kuru baklagiller var, kıyma var, tavuk var, içecekler var.
bu devirde iyi. Ben en çok şunlara sevindim arkadaşlar. Yani şu belli bir ücretten sonra işte bu şu hani ürünler 12 lira oluyormuş bu Polonez sucuk.
Aynen.
Bugüne özel yani. Bir de şu alttaki kağıt havlu vardı, o da 12 lira.
Kağıt al.
Ben bunlardan 2 tane aldım işte 24. Bir de bu şey hani şunlar 36 lira. Normalde bunlar çok daha pahalıya hani alırdık.
Aynen öyle. Normal fiyatı çok pahalı oluyor.
Yani bence hesaplı bir şey oldu arkadaşlar.
Aynen öyle. Aldıklarımız bu kadar. Bildiğiniz gibi markete gittik, geldik. Aldıklarımızı da size gösterdik. Bayağı yorucu oldu bizim için. Üstüne bir şeyler atıştırdık gelmişken. Şimdi de yorgunluk kahvesi içelim dedik. Ben geçen gün şöyle kahve almıştım. Bunu çekmemiştim çünkü çok az malzeme almıştım o gün.
Şöyle üçlüydü bu. 3 tanesini 6 liraya almıştım. Normalde biliyorsunuz bu tek bir paket 5-6 lira oluyor. Böyle üçlü yapmışlar. İndirime koymuşlardı. Kavanozumda da böyle azalmıştı kahvem. Şimdi bunun üstüne koyayım. Bir tanesini açmıştım ben çünkü. Bunu açalım. Kavanozumu doldurayım. Sonuçta bu kavanozun içi hava almadığı için bayatlamıyor. Uzun süre gidiyor. Şöyle. Gerçi şu an yaraladı mı? Yaraladı. Kavanozlarım da biraz fazla büyük. Doldurmakta güçlük çekiyorum o yüzden. Birazcık haşır huşur etti çok. Bunu da koyayım. Sonra kahvelerimizi de koyalım içine. Şurada makinemde temiz bulaşıklarım vardı. Oradan bir tane kaşık alayım. Bunları da boşaltıp yerine yerleştirmem lazım. Ama çok üşendim. Hafta sonu havada çok bulutlu, böyle yağmur havası var İzmir'de. İnsanın içinden hiçbir şey yapası gelmiyor. Şöyle 2,5 kaşık koyayım. Bol telveli seviyorum. Aşkım da tam tersi az telveli seviyor. Şu fincanlarımı alayım. İki de tabak altı alayım. Bardak altlığı, tabak altlığı. Karıştı iyice. Şuradan da azıcık su koyayım hemen. Şöyle yaklaşık 2,5 koyuyorum. Çünkü çoğu zaman eksik oluyor. O yüzden böyle karıştırdım iyice. Şuraya da koyayım. Biraz da uzağa alayım. Her defasında çok ses çıkıyormuş. Aşkım diyor, aşkım yine çok ses çıkmış. Bu arada hep orkidemle ilgili konuşuyordum biliyorsunuz. Size de gösteriyordum. Bugün birazcık daha büyümüş. Şöyle göstereyim. Çıkan yaprak kısmı. Ben bunu dal diye düşünmüştüm. Bir önceki videoda da söylemiştim ama yaprakmış. Bir tane takipçi kardeşimiz diyeyim, canımız Ceren demiş ki abla biz çiçeklerle ilgili hani her şeyi çok iyi biliyorum demiş. İstediğini bana sorabilirsin demiş. İşte nasıl bakacağını falan hani ne istiyorsan hani ben sana her türlü bilgiyi veririm demiş. Ben dedim ki orkidemi dedim nasıl dedim çiçek açtırabilirim dedim. Bana dedim bu konuda yardımcı olur musun dedim. Orkideni ne çok güneşe ne de çok karanlığa koy dedi bana. Ben de camın önüne koydum. Zaten bu aralar pek güneş olmuyor havada. Bir de her gün çay bardağıyla su ver mutlaka dedi. Ben de onun dediğini yapıyorum. Hatta bugün vermedim. Birazdan ona su vereceğim şimdi. Kahvem olsun. Kahvemi bekleyeyim. Buradan da Ceren'e tekrar çok teşekkür ederim. Sağ olsun. Allah razı olsun. Beni aydınlattı. İnşallah bu sene açacak. Baharda açar diye düşünüyorum. Bakalım. Kısmet artık. Kahve de çok güzel koktu. Mis mis.
Şöyle alıyorum. Biraz köpüğünü buna koyayım, biraz ona koyayım. Hak geçmesin. İkisi de köpüklü olsun. Diğer türlü hep köpüksüz oluyor. Normalde kahve başlangıcını hep video başlarında yapıyordum. Ama bugün değişiklik olsun dedik. Video sonunda yapalım dedik. Yorgunluk kahvesi olsun. Öyle yapmaya karar verdik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kahvelerim hazır. Hatta şimdi size de göstereyim kahvelerimi. 2 adet bol köpüklü Türk kahvesi yaptım. Vallahi köpükleri efsane oldu. Normalde bu bardakların ağzı geniş olduğu için çok köpüklü olmuyordu. Şans benden yanaydı yine. Şimdi biz kahvemizi içelim. Aşkıma götüreyim kahvelerimi soğumadan. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım videomuzu çok beğenmişsinizdir. Biz çekerken çok keyif aldık. Yani alışveriş videolarını çekerken ben çok keyif alıyorum. Zamanın nasıl geçtiğini gerçekten anlamıyorum. Umarım siz de izlerken çok beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.